Merhaba arkadaşlar. Bu video ile birlikte iki bin yirmi dört T Y T, A Y T, L G S, tüm sınavlar için D G S, K P S S, hangisini saymak isterseniz Türkçe konularına başlamış olacağız. Türkçe'de işleyeceğimiz ilk konu sözcükte anlam olacak. Başlığımızı attık. Diğer adıyla kelime anlamı diyebiliriz biz buna. Dilin en anlamlı, en küçük birimine biz sözcük diyoruz. Sözcükler e, hece topluluklarından, ses topluluklarından bir araya gelirler. Bize bazı anlamlar ifade ederler. Peki anlam nedir dersek eğer, anlam dediğimizde de karşımıza şöyle bir tanım çıkabilir. Sözcüklerin zihnimizde, yani bizim beynimizde, kafamızda e, karşılığına, uyanan izlenimine biz anlam deriz. Anlam diyebiliriz. Peki anlamı kaça ayırıyoruz dersek eğer, anlamı üçe ayırıyoruz. Birincisi gerçek, diğer adıyla temel anlam. İkincisi yan anlam. Şöyle iki diyelim, buna bir diyelim. Üçüncüsü de mecaz anlam. Bunlar çok basit konular. O yüzden hızlı hızlı geçmekte fayda var. Şöyle bakalım. Gerçek anlam dediğimizde sözcüğün zihnimizde canlanan ilk anlamıdır. Sözlüğe baktığımızda karşımıza çıkan ilk anlamıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bir sözcüğün söylendiğinde akla gelen ilk anlamıdır. Mesela Ali eve doğru yürüyor dediğimde yürümek sözcüğünü, yürümek fiilini ele alalım. Burada yürümek sözcüğünün akla gelen ilk anlamı nedir? Bir yerden başka bir yere ayaklar vasıtasıyla hareket etmektir, değil mi? O zaman bu benim temel anlamım, gerçek anlamım olacak yürümek sözcüğü bağlamında. Yan anlama geldiğimde ise Şöyle diyebilirim. Sözcükler zaman içerisinde temel anlamın yanında gereksinimlere göre bazen ikinci, üçüncü, dördüncü birçok anlam kazanabilir. Ortaya çıkan bütün bu anlamlar temel anlama benzetme, yakıştırma gibi ilişkilerle bağlanabiliyorsa eğer ben buna yan anlam derim. Şöyle desek tanım olarak temel yani gerçek parantez içinde yazalım. Anlama bağlı olarak, yazı biraz okunmuyor ama, zaman içerisinde türeyen diğer anlamlardır dedim. Şimdi biz genel olarak en fazla yan anlamda örnek olarak masanın gözünde şu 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 var dedim. Bir <laughs> misafirimiz var. Çekil bakalım <laughs> şunu. Burada göz sözcüğü gerçekten görmeye yarayan bir organ olarak mı kullanılmış dersem hayır. Peki nedir? Bizim gözümüz e, vücudumuzda bir e, içeriye çöküntü olarak kullanılmış mıdır? Evet, kullanılmış, yani bu şekilde bulunmuştur. Aynı şekilde masanın gözü de masa üzerinde içeriye doğru bir girinti midir? Evet. O zaman bu buradaki göz ifadesi gerçek anlama bağlı olarak türemiş, tamamen e, gerçek anlamdan kopmamış bir anlamdır. Ben buna yine ne diyeceğim? Yan anlam diyeceğim. Gerçek anlamın içerisinde bir konu. Şimdi gelelim mecaz anlama. Mecaz anlam sözcüklerin tamamen gerçek, diğer ismiyle temel anlamlarının dışında, diğer bir ifadeyle yani şöyle de diyebilirim, soyut kullanılmasıdır. Şöyle diyebilir miyiz acaba? Yaramaz bir misafirimiz var.
Örneğin şöyle desek, onun küçüklükten beri hep gözü yükseklerdeydi. Şimdi burada gözü gerçekten bizim görme organımız olan gözü mü ifade ediyor? Hayır. Ne ifade ediyor? Onun niyeti, hedefi olarak ifade ediyor. Yani gerçek anlamdan uzaklaşmış, tamamen kopmuş, mecaz, soyut bir anlam oluşturmuş. Dolayısıyla biz buna ne diyormuşuz? Mecaz anlam diyormuşuz. Ya da şöyle bir örnek versem. Ayşe çok sıcakkanlı bir kızdır. Burada sıcakkanlı derken sıcak sözcüğü gerçekten e, ısı derecesi yüksek anlamında mı kullanılmış? Tabii ki hayır. Hangi anlamda kullanılmış? İnsanlarla birlikte daha iyi, daha samimi iletişimler, daha çabuk iletişim kurabilen kişi anlamında kullanılmış. O yüzden gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış diyebilirim. Şimdi bir uyarı yapmak istiyorum burada. Sözcüklerin sadece bir tane temel anlamı olur. Yani ana anlam diyebiliriz biz buna. Buna karşılık birçok yan ve mecaz anlamda kullanılabilir. Şimdi iki bin yirmi dört konularından ilki sözcükte anlamın gerçek yan ve mecaz anlam başlığıydı. Bu şekilde bu konuyu bitirmiş olduk kısaca. Bu konuyla ilgili sorular çözerek pekiştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.